E kız Şefika Hanım, bu
Şükriye.
Şükriye.
yemeğin Şükriye mi?
Şükriye.
Şükriye.
Şükriye, evet Şükriye.
Şükriye Hanım, bu yemeğin neyine zorlandı? Hani zorlandı diyor size yemek yapmada.
Zorlanmadı. Kolay yaptı gerçi. Niye zorlansın ki?
E senin dediğin diyerim.
Az önce dedin ya zorlandı diye.
Yok hani süre azaldığı, azaldığı zaman biraz telaş yaptı.
Telaş.
Bu yemek yapmada ne telaş olabilir ki?
Niye? Kolay mı saç kavurma?
Sonuçta bir zaman var, süre var.
E tabi.
Yetiştirmek zorunda.
Hele bakalım, tadına bakalım bismillah. Yiyeyim mi kız?
İyi iyi, nasıl başladık?
Servisler geç geliyor ama Zuhal Hanım.
Evet.
Şimdi birileri yiyip birileri bekliyor şu an.
Ama yemeğe başladık ya, yemeğe bek çorbaya bekliyoruz hepimiz. Aynı anda başlıyoruz ama sonrasında gelen yiyebilir. Çünkü soğuyacak. Sonra siz soğuk dersiniz.
Aynen.
Siz tadın ki gelir gelmez.
Buyurun.
Sıcak mı değil mi anlayalım.
Hadi herkes başlasın da.
Teşekkürler.
Evden kendi sacımızı getirdik.
Heh, düdüklünüzü getirdiniz.
Düdüklümüzü getirdik.
Hmm.
Taşıdılar her şeyi gerçekten de getirmişler.
Evet taşıdık. Şey,
Bunun sacı nasıl yani, özel bir saç mı? Nasıl?
Saç kavurma saçları vardır ya.
evet.
Ha, biliyorum onu.
Var bir saç kavurma.
Ha, yani ben hani özel getirdik deyince hani o orijinal bir şey.
Wok tava gibi olur ya.
Onun
Ha
Evet evet.
gibi.
Ocağa göre,
yok öyle şey değil. O
Ha tamam onu
ocak üstüne göre.
saç bildiğimiz saçlardan değil. Ve arpa şehriyeli bulgur pilavı var.
Çok uğraştık. Evet.
Ben sunumunu beğendim. Ee, güzel olmuş sunumu. Bilmiyorum sunumu konusunda ne, ne düşünüyorsunuz? Ortasına pilav, etrafına et güzel durmuş.
Afiyet olsun.
Ortasına pilav falan güzel olmuş etrafına.
Evet, biraz dedim şey olsun.
Heh.
Görüntü için uğraşıyorum. Biraz geç gelir.
Sunumun güzel. Nasıl buldunuz Fatma Hanım?
Salatamız yok mu?
Vallahi Zuhal Hanım beğendim.
Beğendin.
Güzel.
Ah.
Pilavı da güzel, eti de güzel.
Oh.
Bunu beğendim.
Afiyet olsun. Pişmesi falan diyorsun, sebzeleri şeyi.
Her şeysi çok güzel.
Afiyet olsun.
Çok güzel dedi.
Ellerine sağlık.
Harika.
Güzel yapmış.
Afiyet olsun.
Ama şimdi kilo alırım. O yüzden yiyemiyorum. Güzel.
Ama tadı çok güzelse yemen lazım onu biraz.
Çok güzel.
Etten kilo olmaz ya, protein ye. Bir şey olmaz Fatma Hanım sevdiysen.
Vallahi utanıyorum yemeğe. Yoksa bu kalmaz.
Yiyebilirsin, niye utanıyorsun?
Aa utanma bak, çok üzülüyorum böyle olduğu zaman.
Vallahi.
Onun için yemiyor kayınvalide. Utanmayın ya, yemek programı bu.
Yiyeyim değil mi?
Tabii ye ya.
Siz bakmayın vallahi yerim.
Bakmayın, kimse bakmasın falan.
Çok lezzetli vallahi.
Herkes çevirin kafaları, Fatma Hanım yemek yiyecek.
Bence de ye yani.
Kapatın kameraları.
Hmm.
Çekmeyin siz de. Aa kadın yemek yerken lokmalarını mı sayıyorsunuz kameramanlar? Kapatın kameralarınızı.
Vallahi lezzetli olmuş, çok güzel.
Ya ye beğendiysen Allah aşkına.
Ellerine sağlık gelin hanımım.
Hadi afiyet olsun. Ben yiyen kayınvalide olduğu zaman çok mutlu oluyorum. Güzel olsun. Valla bak ben neredeyse bitirdim etin bir tarafı kaldı yani.
Güzel bunu bu.
Zuhal Hanım da sunumu beğendi. Gayet hoşuna gitti. Ben de zaten beğenir diye uğraştım. Biraz kendimi yalnız hissediyorum. Kayınvalidem çok savunamadı. Çok kayınvalidemin üstüne geliyorlar.
Bunun yanına salata gelecek miydi?
Ben de söyledim ama duyan olmadı salatamızı.
Ha evet, mevsim salata vardı. Şükriye Hanım hatırlatsana geline kızım salatalar diye.
Kız ha bu desene gelininin.
Geldim
Geliyor geliyor.
Gel gel gel.
geldim.
Oh, maşallah. Ben yedim bitirdim bile.
Buyurun.
Valla nöbetçi kayınvalideler var senin için, kiralık kayınvalide. Bak onlar hatırlatıyorlar.
Aa bak orada da bir biberin kaldı.
Buyurun.
Yani yiyorlar diye bak çatalı üstünde yerler diye ben almadım.
Teşekkür ederim.
Ama hayır, o servis bitti.
Ya olmaz, o
Yok, bunu
Ama sonuçta
servisiyle yedi,
kullanmıyorum diye. Bunu kullanmıyorum.
yiyebilirler.
kalkacak o. Siz beni uyarmaya uyarıyorsunuz. Kendiniz niye yemiyorsunuz, konuşmuyorsunuz? Konuşsanız da.
Gelin yok ki burada, geline konuşalım.
E kaynanası var.
Yiyin yiyin kızıyor.
Kaynana cevap vermiyor.
Kaynanaya.
E cevap verecek, niye cevap vermeyecek?
Kaynanamız çevrim dışı bugün.
Yiyin yiyin, Fatma Hanım kızıyor vallahi, kızdırmayın onu.
Ha.
Önce bir yiyin, tadına bakın.
İçecek alan varsa verebilirim. Ayran var.
Ben biraz kola alabilir miyim varsa?
Tabii.
Evet, benimle uğraşmayın.
Hadi sen yiyin, sen yem.
Kola.
Kola. Tamam.
Ne oldu, sen beğendin mi yemeği?
Beğendim, beğendim, ben de beğendim. Güzel.
Afiyet olsun.
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık, güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Teşekkür ederiz. Ellerine sağlık.
Vallahi sanki kayınvaliden Fatma Hanım ha.
Sen, sen niye yemeyen kız?
Keşke kayınvalidem o olsaymış.
Oo, oh.
Ben mi? Sen gör ben gelinimi nasıl koruyacağım.
<laughs> Ama şu an daha şey olumsuz pek olumsuz yorum da yok.
Oo. Ben gelinime canım kurban. Oo, benim canım ciğerimdir o.
Güzelim konuşsana sen de.
Bu da benden beter.
Bir şeyler at işte. Millet hep sana bakıyor.
<laughs> At bir şeyler ortaya.
Evet. <laughs> Ay, ağlatacağız en sonunda kadıncağızı.
Evet, Fatma Hanım dedi ki sen yokken çok güzel olmuş. Pilavı da
Evet.
Afiyet olsun.
yemeği de çok güzel dedi.
Ellerine sağlık.
Afiyet olsun beğendiyseniz.
Salatalardan da tadınız. Remziye Hanım buyurun.
Ben de.
Ben beğendim tadını da, et de güzel pişmiş. Pilavı da beğendim.
Afiyet olsun.
Servis de evde benim sık sık kullandığım bir şekilde servis.
Evet güzel, ben de beğendim sunumunu.
<laughs> Öyle mi?
Ha, servis güzel yani, ben özellikle servis konusunda çok şeyim, hassasım bu konuda.
Afiyet olsun.
Ben de ben de çok dikkat ederim.
Ha, iyi o zaman.
Evet yani görsel, evet
Yemek dediğin şey iştah açmalı.
Evet,
aynen öyle.
Görsel olarak gözümüz doymalı.
evet.
Salata da güzel, salatadan da yedim.
Afiyet olsun.
Ama salata biraz geç geldi, onu dedi.
Güzel, sosu falan yerinde.
Ama ben sunumları yapmak için biraz geciktim.
Bu
Şimdi size güzel...
Salata sunumunu mu?
gecikmeyeceksin kızım.
Hayır.
He, anladım.
Şey, e, ana yemeğim.
Pilavlara falan şekil verirken biraz
Tabii canım.
Yoksa salatada sunum yok yani.
vakit kaybetti.
Hayır, o şey değil.
Hı.
Zaten onları hemen getirdim.
İyi.
Sadece şey ana yemekle uğraştım. O da olacak o kadar.
Ama ana yemek geldikten bayağı bir sonra salatalar geldi.
Gelinler, gelin,
Gecikmeyeceksin kızım. Zamanında getireceksin her şeyi.
gelinleriniz de görecek, gelecek yani.
He. Göreceğiz. Kız getirmiş, biberi yemem, onu yemem. Sen ne yersin?
Yiyorum be.
Sen ne yersin evde?
Yiyorum niye? Ben mi? Ben böyle bakıyorum, fıçın yiyorum.
Ne fırçın mı?
He, ama gelin yapmış, etmiş.
Kabın yiyorum.
Bir ye ki o da ahır.
Ne yiyormuş?
Biz böyle yiyoruz.
Işkın, Veliba.
Fıçın.
Onlar ne?
Fıçın. Çerkez yemekleri.
Ha, Çerkez yemek.
Ha, siz Çerkez misiniz?
Ben anlamadım, o ne yemek kız?
Çerkez yemekleriymiş.
Bu mu? E, saç kavurma bir de
Çerkez yemeği.
Şimdi
e,
Yok yok bunu demiyor.
olsaydı
Hayır, onu demiyor,
ha,
Kayınvalidem dedi.
yok.
pardon.
herkes
Sen niye geldin kız?
niye geldin?
Yemeyen, içmeyen, konuşmayan.
Ya yiyorum yani.
Zaten kırk kilo varsın. kırk kilo.
Yok canım.
He vallahi zayıfsın. Ye ki biraz kilo alasın. Biraz yanakların çıksın.
Senin gibi mi olayım?
Tabii. Kocan var mı? Yok. Ee, olmadı o zaman.
Allah rahmet etsin.
Ee, gani gani.
Amin.
yirmi
Allah rahmet eylesin.
Allah
sene oldu.
Allah
rahmet eylesin.
Yok.
rahmet eylesin.
İşim yok.
Bir şey yemesen kız bir deri bir gemik kalırsın.
Çocuklarımla oturuyorum.
Ama yiyeyim de senin gibi mi olayım diyor Fatma Hanım.
Ye bak et. E, yemiyorlar. Daha niye geldiler? Niye katıldılar bu yarışmaya? E, yiyeceksiniz ki e, puanı ona göre veresiz. Yemesen tatmasan emek vermiş gelin hanımımız. Yiyecekler.
Zorla yedirdim işte.
İnşallah.
Serpil Hanım yemek nasıl bu arada?
Ay, yemeği çok beğendim.
Sen de görünme bana.
Çok beğendiniz.
Güzel olmuş, evet.
Çok beğendim diyen ikinci kayınvalide.
Lezzetli olmuş, evet.
Yok beğendik. Ger- Gerçek
Lezzetli olmuş.
Pilav.
Ellerine sağlık.
yemeği güzel.
Hepsi çok güzel olmuş. Sade pilava biraz tuz gerekiyor.
Aynur Hanım siz nasıl buldunuz?
Ben de lezzetli buldum.
Güzel, o etiyle dengeleniyor tuzu.
Güzel buldum.
Vallahi
Tadı tuzu güzel.
Ayrı ayrı.
ben sana bir şey söyleyeyim mi? Aferin sana.
Çok güzel olmuş.
Afiyet olsun.
Açıkçası böyle bir performans niyeyse beklemiyordum.
Ya ben e, küçüklüğümden beri zaten mutfakta hani yaparım, el lezzetim.
El lezzetin var yani söyleyeyim. Azımsanmayacak derecede var hem de.
Evet, güzel.
Yani salatan da güzel, pilavın da
Afiyet olsun.
Ellerine sağlık.
güzel, etin de güzel.
Çok mutlu oldum.
Değil mi?
Beğendiyseniz ne güzel.
Evet, güzel.
Bence de güzel.
Ana yemek güzel.
Tabii beğendiyseniz puan bekleriz hanımlar. Bakın hep beğendiniz. Ufak tefek şeyler dışında.
Evet. Ben ana yemeğini beğendim.
İşte tuzuydu, şuydu, buyuydu. Ondan sonra külahları değişmeyelim. Tabii ki olmayan şeylerden de kıracaksınız puan ama beğendiğiniz şeyleri de göz önünde bulundurun.
Gelinimi.
Hepsini beğendiler. Yani yüksek puan bekliyorum. Zaten e, beğendiler. Hiçbir eksik de olmadı. İnşallah yüksek puanda da yansıtırlar yani. Sadece bir kayınvalide çorbayı beğenmedi. O da tuzsuz dedi. Zaten tuzu da belirttiğim gibi. Onun haricinde hepsini sunumu falan hepsini beğendiler. Hele bir düşük puan versinler. Şimdi beni karşılarında bulurlar. Kayınvalideme bırak. Yani düşük puan verirlerse kayınvalideme bırakmadan ben kendim şey yaparım.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.